Mayıs ayında topladığımız bilgisayar dört bin liraya geliyordu fakat şu an hesapladığımda beş bin liranın üzerine çıkıyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere beş bin liraya oyuncu bilgisayarı toplayacağız. Sizler için fiyat performans bir sistem hazırlamaya çalıştık diyebilirim ve bu sistemi hazır sistemlerle karşılaştırmanızı öneriyorum arkadaşlar. Hangisi uygunsa onu alın. Neyse arkadaşlar, ilk parçamızla başlayalım. İlk parçamız anakartımız. Evet, anakartımız Gigabyte'ın B dört yüz elli M modeli anakartı. Bu arada bize destek olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Onu videonun başında söylemeyi unuttum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, anakartımıza geçelim. üç bin altı yüz megahertz'e kadar RAM destekliyor. Yani BIOS güncellemesiyle birlikte. Yani BIOS'u kesinlikle güncel olması lazım arkadaşlar, üç bin altı yüz megahertz'e kadar RAM desteklemesi için. Yani son güncel sürümü şart değil üç bin altı yüz megahertz için ama yani belli bir sınır var arkadaşlar. Oraya kadar güncel olması lazım. Yani e, tam da bilmiyorum, bu anakartı kullanmadığım için bir şey de diyemeyeceğim. Ama üç bin altı yüz megahertz destekliyor arkadaşlar. Yani sadece BIOS'unu güncellemeniz lazım ki zor bir şey de değil, öyle söyleyeyim sizlere yani. Hatta çok kolay bir şey fakat e, sadece bir elektriğin gitmemesi lazım o güncelleme esnasında. E, beş yüz elli üç lira gibi bir ücreti var. Şu anda en ucuz ince hesap nokta com'da. Yani farklı sitelerde yani beş yüz altmış lira, beş yüz yetmiş lira falan var. Yani burası çok güvenilir bir site. İnce hesap nokta com benim çok sevdiğim bir site ve ben burayı e, direkt tercih ederim yani eğer fiyatı da uygunsa. Ee, onun haricinde arkadaşlar farklı bir şey demeyeceğim. Zaten bu fiyat bandında bu anakart çok normal. Yani beş bin liraya bir sistem topluyoruz. beş bin liraya olan bir sistemin anakartı da bu olur. Yani A üç yüz yirmi olmaz da bu olur. Yani bunun bir üstüne de gerek yok. Zaten üstlere gerek yok arkadaşlar. Şu anda bizim sistemimizin ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir anakart. Ne aşağı ne yukarı, yani tam ortası diyebilirim. Neyse arkadaşlar, bir sonraki parçamıza geçelim. Bir sonraki parçamız işlemcimiz. Evet arkadaşlar, işlemcimiz sistem nokta com nokta tr'den A M D Ryzen üç üç bin yüz dokuz yüz doksan dokuz lira gibi bir ücreti var. Şu anda en ucuz burada arkadaşlar. bir lirayla farklı sitelerde bin lira falan satılıyor. bin yirmi altı liraya satılıyor. İşte bin otuz liraya satılıyor. bin elli yedi liraya satılıyor. Yani satılıyor da satılıyor arkadaşlar. Genelde ama hep bu bin liranın üzerinde oluyor yani. bin liranın altına düşmüyor. Öyle söyleyeyim sizlere. Onun haricinde arkadaşlar bu işlemci birebir oyun içindir. Yani tamamen oyun için tasarlanmış bir işlemci bile diyebilirim buna. Ama tabii ki de bir yayın istiyorsanız işte böyle render falan filan, böyle ne bileyim böyle daha gelişmiş bir şeyler istiyorsanız oyun harici işlemcinizi değiştirmenizi tavsiye ederim sizlere. Ama tabii ki de bu işlemci de yani, e, render konusunda da iş görecektir. Yayın konusunda da iş görecektir. Ama bu tamamıyla oyuna yönelik bir işlemci. Yani yayın için, e, bir işlemci değil de oyun için bir işlemci. Öyle söyleyeyim sizlere. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Bu arada çok yorgunum. Kusura bakmayın, saat bir ama, e, ben bayağı bir, e, ayaktayım arkadaşlar. Hiç uyumadım neredeyse.
Neyse arkadaşlar, bir sonraki parçamıza geçelim. Bir sonraki parçamız RAM'imiz. Evet arkadaşlar, RAM'imiz n on bir nokta com'dan sekiz gigabayt üç bin altı yüz megahertzlik bir RAM, iki yüz seksen yedi lira gibi bir ücreti var. Stokta kalan üç ürün olarak geçiyor arkadaşlar. Yani bizim videomuz için yeterli bir stok diyebilirim yani. Sonuçta videodan iki üç kişi alsa böyle ne bileyim bizim için yeterlidir yani. Ama stok biterse linkini yenileyebiliriz arkadaşlar veya linkini yenilemesek bile yeni videolar sürekli geldiği için yeni bir videoda yeni bir linkle karşılaşabilirsiniz. Onun haricinde arkadaşlar bundan iki adet almanızı tavsiye ediyorum. Fakat bizim sistemimizde bir adet var. Çünkü sistemimizin fiyatı beş bin lira olduğu için beş bin lirayı fazla geçmek istemedik. Zaten sistemin de fiyatı beş bin yüz otuz dört lira, bilginiz olsun arkadaşlar. Yani fazla da uçurmak istemedik yani fiyatı, ondan ötürü iki tane almadık. Bir tane daha aldığımızda beş bin dört yüz lira gibi bir ücret oluyor. Yani bütçesi olan alsın, bütçesi olmayan da almayabilir. Yani şart değil arkadaşlar bunu almanız. Ama tabii ki de on altı gigabayt olsa daha iyi olur. Öyle söyleyeyim sizlere. Ama çok bir e, performans oynamaz. Öyle söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, bir sonraki parçamıza geçelim. Bir sonraki parçamız S S D'miz. Evet arkadaşlar, S S D'miz Team Group markalı S S D iki yüz otuz beş lira gibi bir ücreti var. Yani arkadaşlar beş bin liraya iki yüz kırk gigabaytlık bir hafıza az diyebilirsiniz biliyorum. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Yani biz fiyat performansa getirmeye çalışıyoruz. Yoksa yani ben de biliyorum M iki S S D atmayı veya daha yüksek hafızalı bir S S D atmayı. Fakat bizim amacımız şu anda en iyi F P S'i almak. Yani tek amacımız bu. Yoksa e, yapıyoruz arkadaşlar arada, yani böyle her parçası A kaliteden e, bir sistem hazırlıyoruz. Bunu her zaman yapıyoruz biliyorsunuz. Ve e, o zamanlar e, F P S derdimiz olmuyor da parçanın kalitesi derdimiz oluyor. Ondan ötürü o videolarımızda tabii ki de e, bu konuyu e, yorumlayabilirsiniz. Fakat bu videolarımızda dediğim gibi amacımız F P S. Yani olabildiğince diğer parçalardan kısıyoruz. Ekran kartıyla işlemciye yükleniyoruz. İşte kasa ve güç kaynağına yüklenmeye çalışıyoruz diyeyim. Yani bu sistemde belki beğenmezsiniz ama gene de fiyat performans seçmeye çalıştım arkadaşlar sizler için. Neyse arkadaşlar, bir sonraki parçamıza geçelim. Bir sonraki parçamız kasamız. Evet arkadaşlar, kasamız üç yüz elli iki liralık bir kasa. Mesh bir kasa arkadaşlar. Dark'ın. Yani şöyle söyleyeyim. Yani beğenmeyecek olabilirsiniz. Dark markasını sevmiyor olabilirsiniz. Ama Teknobiyotik Dark markasını kullanıyor arkadaşlar. Ve kaliteli bir marka olduğu için kullandığını düşünüyorum. Ki Teknobiyotik de biliyorsunuz yani bu piyasada en iyi sitelerden biri. Hatta şu anda sıralayacak olursak en iyisi. Yani benim aslında gözümde bir numara ince hesaptı ama şu anda bence en iyisi Teknobiyotik kendi alanında. Ve arkadaşlar Teknobiyotik bunu kullanıyor. Dediğim gibi yani bu modelle, bu markalı kasayı kullanıyor doğrusu. Bu modelini kullanıyor mu bilmiyorum. Bir şey diyemem o konuda. Ama bu marka kasaları kullanıyor. Ve e, kaliteli kasalar diyebilirim. Zaten yani kasaların çoğu kalitelidir arkadaşlar. Önemli olan güç kaynağı. Güç kaynağını da biz ayrı tercih ettik. Neyse arkadaşlar, güç kaynağımıza geçelim. Güç kaynağımız beş yüz wattlık F S P'nin seksen plus bir güç kaynağı. Arkadaşlar şimdi bu ekran kartına seksen plus beş yüz watt yeterli oluyor. Fakat altı yüz watt civarı alabilirsiniz.
Yani, e, beş yüz watt yeterli arkadaşlar. Güçlü, sağlam bir, e, beş yüz watt bizim ekran kartımıza yetecektir. Fakat yani içimde bir şüphe var arkadaşlar. Yani böyle altı yüz elli watt, altı yüz watt, yani böyle yüksek bir şey almak istiyordum. Fakat fiyatı uçurmamak adına böyle bir şey aldım. Ekran kartının sitesine girdiğiniz zaman göreceksiniz dört yüz elli watt güç kaynağı öneriyorlar önerilen bölümünde. beş yüz watt da dediğim gibi yeterli olacaktır. Fakat bütçeniz varsa daha yüksek bir güç kaynağı alabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bir sonraki ve son parçama geçiyorum. Son parçamız ekran kartımız. Evet arkadaşlar, ekran kartımız sistem nokta com nokta t r'den G T X bin altı yüz altmış Super modelli ekran kartı iki bin üç yüz yetmiş dokuz lira gibi bir ücreti var. Gigabyte modeli arkadaşlar. Gigabyte markalı diyeyim hatta. Ee, bizim için uygun bir fiyat diyebilirim. Bunun normalde dolar yükselmeden fiyatı arkadaşlar iki bin yüz lira. iki bin liraya bulabiliyorduk gene. Yani iki bin lira bandında bulabiliyorduk ama ortalama iki bin yüz liraya falan satılıyordu. Tabii ki de dolar yükseldikten sonra böyle bir fiyat uçuşu oldu. Hatta ben şöyle bir şey gördüm arkadaşlar. Ee, Mayıs ayında topladığımız bir bilgisayar vardı. Mayıs ayında topladığımız bilgisayar dört bin liraya geliyordu fakat şu an hesapladığımda beş bin liranın üzerine çıkıyor. Gerçekten bu çok, e, yani kötü bir durum. Neyse arkadaşlar, şimdi monitör önerimize geçiyorum. Monitör önerimiz. Evet arkadaşlar, L G'nin yirmi üç nokta altı inç yüz kırk dört hertz bir milisaniye gecikme süreli monitörü bin dört yüz seksen dokuz lira gibi bir ücreti var. Bizim için uygun bir fiyat diyebilirim. Ve, e, farklı bir monitör öneriniz varsa yorumlarda kesinlikle bekliyorum arkadaşlar. Şu monitör bin altı yüz altmış dokuz lira, gerçekten yani üzülüyorum ya. Gerçekten görünce üzülüyorum. Bunun fiyatı bin üç yüz doksan dokuz liraydı, yani nereden nereye gerçekten. Ve yakın zamanda oldu bu arkadaşlar. bir iki ay önce bin üç yüz doksan dokuz liraydı. Şu an bin yedi yüz liraya falan satılıyor. Gerçekten üzücü. Neyse arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.